Hazreti İbrahim aleyhisselam genç yaşlarından itibaren kavminin taptığı putların hiçbir güç ve kudrete sahip olmadığını anlamıştı. Onlara tekrar tekrar anlattı. Siz kendi ellerinizle yonttuğunuz putlara mı tapıyorsunuz? Oysa sizi ve yaptığınız her şeyi Allah yaratmıştır. Ancak kavmi atalarının inancına körü körüne bağlıydı ve onu dinlemiyordu. Hazreti İbrahim onların gerçeği görmesini istiyordu. Bu yüzden bir plan yaptı. Bir gün halk büyük bir bayram için şehir dışına çıktı. Hazreti İbrahim bu fırsatı değerlendirdi ve putların bulunduğu tapınağa gitti. Elindeki baltayla büyük olanı hariç tüm putları kırdı. Sonra balta en büyük putun boynuna astı. Kavmi geri döndüğünde putlarını paramparça halde buldu ve büyük bir şaşkınlığa kapıldı. İçlerinden biri daha önce putları eleştiren Hazreti İbrahim'i hatırladı. Bunu İbrahim denilen bir genç yapmıştır. Hemen onu yakalayıp huzura getirdiler. Öfkeyle sordular. Ey İbrahim, bunu ilahlarımıza sen mi yaptın? Hazreti İbrahim onların akıllarını kullanmasını istiyordu. Bu yüzden baltayı göstererek şöyle dedi. Hayır, belki de şu büyükleri yapmıştır. Eğer konuşabiliyorlarsa onlara sorun. Kavmi bir an durakladı. Düşünmeye başladılar. Putların ne konuşabileceğini ne de kendilerini savunabileceğini biliyorlardı. İçlerinden itiraf ettiler. Siz de biliyorsunuz ki bunlar konuşamaz. Ancak buna rağmen putlara tapmaktan vazgeçmek istemediler. Hazreti İbrahim'i susturmak ve davasını yok etmek için onu ateşe atmaya karar verdiler. Büyük bir ateş yaktılar ve onu içine attılar. Fakat Allah peygamberini korudu. Ey ateş, İbrahim için serin ve esenlik ol. Ateş Hazreti İbrahim'e hiçbir zarar vermedi. Kavmi bu mucize karşısında şaşkına döndü. Ancak yine de inkar ettiler ve iman etmek yerine Hazreti İbrahim'i şehirlerinden sürgün ettiler. Böylece Hazreti İbrahim Allah'ın yardımıyla müşriklerin içinden selametle çıktı ve tevhid mücadelesine başka diyarlarda devam etti.